Güzel bir hanımefendi var bugün. Gedik Holding Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Hülya Gedik'le birlikteyiz. Gedik Holding adını finans kesiminden tanıyor izleyicilerimiz ama biz bugün işin sanayi boyutunu konuşacağız. Çünkü Hülya Hanım Gedik Holding'in çatısı altındaki sanayi kuruluşlarıyla ilgileniyor. Döküm var, Vana var, Kaynak var, bir üniversiteleri var ve finans kurumları var. Böyle bir yapıdan bahsediyoruz. Sanayi tarafında işler nasıl gidiyor? O soruyu sorarak başlayayım. En sona bırakmayalım. En önce konuşalım. Çünkü malum mevcut konjonktürde iş yapmak kolay değil. Önümüzü görmek kolay değil. Para piyasaları açısından biz her gün konuşuyoruz ama reel sektör için, sanayici için de tablo aynı. Her ne kadar çeşitli demeçler duysak da alsak da dileğimiz o yönde olsa da yatırımlar sekteye uğruyor herhalde böyle bir ortamda. Siz nasıl yapıyorsunuz planlarınızı?
Biz 1963 senesinden beri sanayiciyiz. Ondan dolayı o kadar çok krizlerle baş ettik ki bu zamana kadar. Tabii ki ama geçen seneden başlayan zor günler bizim soluğumuzu kesmedi. Biz yatırımlarımıza devam ediyoruz. Gedik Holding yatırım yaparak büyümüş bir şirkettir. Yatırımlarımız Hendek 2. Organize Sanayi Bölgesi'ne mevcut yatırımlarımızı bu Endüstri 4.0 dediğimiz dijitalleşme yolunda ilerleyerek biz burada bu seneden de aslında ivme alarak yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bildiğiniz gibi dövizde belirsizlik var. Enflasyon ne olacağı belli değil. Bugün bir açıklama var idi ama tahminlerin dışında da gelişmeler olabiliyor. Bunun yanı sıra bizim için önemli olan kredi faizleri. Bunlar da çok önemli bir sanayici, yatırımcı olarak.
Hı hı.
Fakat biz tabii ki böyle spot bir şekilde ilerleyemiyoruz. Planlama yapmamız gerekiyor ve yaptığımız planlamalarda mutlaka yatırımlarımız var ve bu yatırımlarımıza devam ediyoruz her koşulda.
Peki 2017 planlarını soruyor olacağım ama çok büyük projeler var hedefinizde. Hali hazırda tedariğini yaptığınız büyük projeler var. İşte 3. Havalimanı bunlardan bir tanesi. Milgem projesi zira öyle benim notlarımda dikkat çeken. Diğer yandan zannediyorum Çanakkale Köprüsü yine planlar dahilinde. Bu yıl ve sonrası için başka yeni projeler var mı? Hedefte olan ya da tedarikçisi olmak istediğiniz o tarafta tablo nasıl?
Biz konumuz çelikle ilgili konulara girdi malzemesi imal ettiğimizden dolayı ülkemizdeki bu gibi büyük projeler bizi çok yakından ilgilendiriyor ve buralarda tedarikçi durumundayız.
Hı hı.
Fakat bu tedarikçi kimliğimizi daha da genişletmek istiyoruz. Çünkü benzer yurt dışındaki projelerde gayet yüksek miktarlarda verebilirken bazen ülkemizdeki bu büyük projelerde yabancı Ürünlerin tercih edildiğini görüyoruz. Ve bu durum da bizim bir yatırımcı sanayici olaraktan moralimizi bozmakta. Bunların da önünün açılmasını ve Türkiye'deki sanayiciye ülkesinde olan yatırımda daha çok yer verilmesi mutlaka yapılması gerekli diye düşünüyorum.
Mesela kur etkisinden bahsederken biz hep aslında bu noktada işte Türk lirasıyla yatırım yapmak ya da işte kamu kesiminin Türk lirasıyla ihaleler açıyor olması vesaire gibi konuları konuşuyoruz. Oysa ki burada büyükçene bir açık aslında dikkat çekiyor ve belki de şunu söylemek lazım, aslında yükselen kur bir anlamda Türk sanayicisi için risklerin yanı sıra fırsatları da beraberinde getiriyor ya da getirecek. Dileyebilir miyiz böyle bir şey acaba?
Biz ihracat yapan bir firmayız ama tabii ki kurlar arttı, ihracatımızı fazlalaştıralım diye bir plan değil. Biz uzun dönemli planlar yapıyoruz. Bunların içinde gelişen piyasalarda var olabilme ve daha çok ürünümüzü kendi markamıza satabilme stratejilerimiz var. Turquality belgesi de almış olan bir firma olaraktan yurt dışına depo açma, ofis açma gibi planlar içindeyiz. Bu vesileyle kurlardaki volatilite bizi tabii ki çok yakından ilgilendirmekle birlikte bizim uzun dönemli projelerimize fazla etki yapmıyor.
Kısa vadede ne kadar etkili oldu kurdaki değişimler, kurdaki oynaklık diye sorayım, özellikle ihracat hacimleri tarafına?
İhracatından bir önceki aşama olan bizim mal tedariğimizde çelik fiyatlarının artması ve çelikleri de döviz bazlı, dolar bazlı almış olmamızdan dolayı bizi epey bir zarara soktu ve biz bunu piyasaya yansıtamıyoruz fiyat olarak. Çünkü bunu kabul edecek pazardaki müşteri kitlesi kendisi de sıkıntı içinde ve bunu kabullenmek istemiyor. Bu bağlamda da biz ham madde yüksekliğini fiyatlara yansıtamadığımızdan dolayı bunu kendi içimizde zararını taşımaktayız.
Daha az bir kardan söz ediyoruz bu noktada ama zannediyorum başlarken söylediğiniz sanayi 4.0 diye. Sanayide yeni teknolojilerin kullanımıyla bir miktar verimlilik arttırma çabası daha ön plana çıkmış durumda. Hele ki böyle bir ortam varken maliyetlerin artıp ama bunların bir şekilde fiyata yansıtılamıyor olması, dolayısıyla karlılıkların düşüyor olması zannediyorum sizleri buna yöneltiyor. Ne tür yatırımlar yaptınız o kapsamda ya da bundan sonraki dönemde neler yapmayı planlıyorsunuz ve ne kadar katkısı var verimliliği arttırmaya bu sanayi 4.0 kavramı altındaki yatırımların, yeni teknolojilerin?
Evet, biz tabii bu yatırımın henüz çok başındayız ama bizim kendi bünyemizde olan Gedik kaynağın içinde Gedik Robot ve Otomasyon Sistemleri konusuyla ilgili bir bölümümüz var. Biz bu konularla yıllardır haşır neşir içindeyiz. Yani sanayi şirketlerine daha hızlı ve seri üretim yapabilmeleri için otomasyon ve robotla üretim konusunda hizmet veriyoruz ve biz bunu kendi hizmet verdiğimiz bir departmanımızı aynı zamanda kendi iş kolumuzda da şu an uygulamasını yapıyoruz. Bu bakımdan da aslında şanslıyız çünkü grubumuzda böyle bir bölümümüz mevcut.
Halihazırda mevcut. Hülya Hanım, ihracat tarafına biraz daha detaylı bakalım mı? Şu anda hangi pazarlara ihracat yapıyorsunuz? Yeni dönemde yeni pazar arayışları var mı? Oralarda tablo nasıl? Mesela Afrika ile ilgili duyumlar vardı. Orada da bir miktar pazar daralmasından bahsediliyor vesaire diye. Nedir son durum ve yeni dönem hedefleri Gedik Holding açısından?
Bizim özellikle ihracat pazarımız Kuzey Afrika ülkeleri, Orta Doğu ve son 2 senedir de üzerinde durduğumuz Afrika pazarları. Buralarda bizim kendi sektörümüzle ilgili konularda bir açık var. Bu bakımdan da kendimizi bu pazarlarda daha fazla genişletme yolunda projeler içindeyiz. Bundan dolayı da önem veriyoruz bu projelere.
Ne kadarlık bir hacim yaratıyorsunuz? Yani ihracat rakamınız nasıl şekilleniyor? 2016 rakamlarını mesela örnek verebiliriz.
Bizim 2016'da biz 30 milyon dolara yakın bir ihracat yaptık. 2017'de de daha bunun %20 gibi üstüne çıkmayı planlamaktayız. İhracatla iç pazar arasındaki dengede 60'a 40 şeklinde ilerliyor.
İç pazardaki büyüme hedefi nasıl şekilleniyor? %20'lik bir büyüme burası için de öngörülebilir mi?
Bu sene bu soruları bu sene için hani çok net cevaplayabilecek bir durumda değilim.
Net konu, doğru.
Çünkü birçok öngörülerimiz var, bütçelerimiz var ama herhalde revize ederiz diye düşünüyoruz. Hep böyle wishful thinking olarak gitmekle birlikte eğer gerçekleşmezse eğer de birazcık kendimizi böyle başarısız gibi addediyoruz. Bu bakımdan da iç pazardaki büyümeyi de her koşul altında bu projeler devam ederse işte köprüler, havaalanları ve aynı zamanda olabilecek diğer büyük yatırımlar, o zaman bizim de iç pazarımız %20-25 civarında inşallah artacaktır diye tahmin ediyoruz.
Kaç farklı senaryo üzerinden ilerliyorsunuz Hülya Hanım? Giderek yıllar içerisinde artıyor değil mi bu senaryolar şirketler için? Mesela bu yıl başında kaç ayrı senaryo yaptınız?
Biz birçok senaryo yaptık çünkü sermaye ve risk grubu içinde olduğumuz için sermayemizi başka yere koyabilecekken biz hani hem firmamızın rakipler karşısında geride kalmaması için hem iç hem dışta yatırım yapmayı yapıyoruz ve sermayemizi buraya aktardığımızdan dolayı kendimizi çok riskli bir grupta addettiğimizden
Hı hı. Hı hı.
senaryolarımız çok fazla.
Hı hı. Peki sanayici için şu dönemde en kritik olan nedir? Mesela siz bir sanayi grubunun başında bir yönetici olarak kendi ajandanıza koyduğunuz ilk üç madde nasıl şekilleniyor?
Bizim için en önemlisi ham madde. Türkiye'de sanayicilerin birçoğu döviz bazlı, Türkiye'den de tedarik etse döviz bazlı tedarik ettiği için dövizdeki oynama çok önemli.
Hı hı.
Aynı zamanda yatırım yapan bir şirket olduğumuzdan dolayı banka kredilerinin faizlerinin oranları çok önemli.
Hı hı.
Ve bununla birlikte teşvikler çok önemli. Fakat istediğimiz teşvikleri tabii ki alamıyoruz. 23 tane ilde teşvik verileceği söylendi. Bizim Hendek'te yatırımımız var. Burada herhangi bir teşvik alamadığımızdan dolayı.
Siz düşünür müsünüz o cazibe merkezlerine, çoğu doğuda olan cazibe merkezlerine yatırım yapmayı?
Tabii büyük bir hani böyle derin bir soluk almak lazım.
Hı hı.
Çünkü sadece yatırım yapmak için lokasyon önemli değil. Aynı zamanda ham maddeye olan yakınlık, müşterilere olan yakınlık ve en önemlisi de insan, iş gücünün bulunması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu orada eğer bulabilme gibi bir hani imkan olursa tabii ki çok da güzel teşvikler var.
İmkan varsa neden olmasın diyorsunuz, değil mi?
Faydalanmak isteriz.
Ham madde fiyatları dediniz, kredi faizleri dediniz, teşvikler dediniz, teşvikler kısmını konuştuk. Kredi faizleri ve ham madde fiyatlarına ilişkin beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Son olarak onu da aktarır mısınız bize?
Bizim ham maddemiz çelik ve pik.
Hı hı.
Çelikte son dördüncü dönemden, 2016 dördüncü dönemden başlayan bir yukarı çıkış var.
Hı hı.
Ve bu sene de devam ediyor. Ve bunun Nisan'a kadar süreceğini tahmin ediyoruz. Ondan sonra tekrar bir durağan ve aşağı düşüş olabilir diye düşünüyoruz. Ama bunlar tabii ki hepsi tahmin.
Hı hı.
Ve ham madde fiyatlarıyla bizim satış fiyatlarımız çok orantılı olduğu için çok yakından takip etmekte zorundayız.
Hı hı. Kredi faizleri tarafında aşağı yönlü hareketin devamını öngörüyor musunuz?
İnşallah. Ya, <laughs> diliyoruz.
Diliyorsunuz diye.
Diliyoruz.
Peki, Hülya Hanım, belki de bu noktada son olarak çok kısaca eğitim alanındaki yatırım planlarınızdan da bahsedelim. Gedik'in bir üniversitesi de var. Çok katma değerli bir girişim yatırım. Öncelikle tebrik ederiz sizi bu yatırımdan dolayı. Orada nedir hayaliniz?
O hayallerimiz her zaman çok tabii ki büyük. En güzeli biz farklı bir üniversiteyiz. Şöyle ki sanayi ve üniversite işbirliğini çok iyi sentezleyen bir tarafımız var. Farklı şeyler yapmak istiyoruz. Savunma teknolojileri yüksek lisans ve doktora programını açtık ki farklı, her üniversitede bulunmayan bir bölümümüz. Artı su altı teknolojileri araştırma merkezi açtık. Bu da su altındaki her türlü endüstriyel çalışmaları yapabilecek bir Ar-Ge merkezi durumunda bir konuma sahip. Bu bakımdan da farklıyız. Son bir gelişme olarak YÖK'ten de Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin iznini aldık. Bu da tabii ki bize memnun edici bir durum. Devamlı üniversitemizde gelişme halinde, büyüme halinde.
Tamamen sanayiye hizmet eden bir eğitim kurumu olarak konumlanmış durumda diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun olduk sizi tanıdığımızda ve yeni dönem plan ve hedeflerinizi dinlediğimizde.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gedik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hülya Gedik'le birlikteydik. Piyasa hattının sonuna geldik. Kısa bir aradan sonra Açıl Sezen'de akıllı para var. İyi seyirler. Yarın görüşürüz aynı saatte.